A day Minnesotans will never forget, full of tears, sorrow, and heartache. After 27 years, we finally know what happened to Jacob Wetterling.
Ekim 1989'da Jacob Wetterling okulu için kendini anlattığı bir video kaydetti. 11 yaşındaki Jacob en sevdiği yemeğin biftek olduğunu, en iyi arkadaşının komşusu Aaron olduğunu anlattı. Jacob bu videoyu kaydettikten 11 gün sonra kayboldu. Haliyle bu video sevdikleri için değerli bir hatırlatıcı haline geldi. Dostları ve ailesi onu aradılar. 27 yıl boyunca sağ salim evine dönmesi için dualar ettiler. Sonunda 2016'da Jacob'ın kaybolmasının gizemi çözüldü. Ama bu yalnızca bir şok etkisi yarattı. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Jacob Erwin Wetterling 1978'de Minnesota St. Joseph'te doğdu. Babası Jerry bir masördü. Annesi Patty ev hanımıydı. Jerry ve Patty'nin 4 evladı vardı. Amy, Jacob, Trevor ve Carmen. Minnesota St. Joseph'te yaşıyorlardı. 1989'da Jacob 6. sınıf öğrencisiydi. Beyzbol, futbol ve hokey oynuyordu. Sürekli A alan bir öğrenciydi. Yetenekli bir atletti. Grupta trombon çalmayı öğreniyordu. Babası Jacob'ı şöyle anlatıyordu. Jacob'ın kendi yüzünü aydınlatan, başkalarının mutlu olmasını sağlayan güzel bir gülümsemesi vardı. 22 Ekim 1989'da Patty ve Jerry çocuklarını evde bırakarak dışarıya çıktılar. Jacob'ın yakın dostu Aaron ve de ablası o gece onların evindeydi. Aaron ve Jacob bir film kiralamak istiyorlardı ama saat epey bir geç olmuştu. Wetterling ailesinin evi Tom Thumb video mağazasından birkaç mil uzaktaydı ama çıkmaz bir yoldaydı. Jacob hemen ailesini aradı. Aaron ve Trevor'la beraber video dükkanına gidip bir video kaset kiralayıp kiralayamayacaklarını sordu. O dükkana bisikletleri aracılığıyla gideceklerdi. Annesi Patty karanlık yolda onlara araba çarpabileceğinden korktuğundan dolayı onlara hayır dedi. Ancak baba Jerry annelerini ikna etti ve de onlara izin verdi. 11 yaşındaki Aaron ve 10 yaşındaki Trevor bu yolculukta Jacob'a katıldılar. Çocuklar bisikletlerini kırsal yolda sürerken birden fazla tarladan uzun çakıllı araba yollarından geçtiler. Aaron ve Trevor daha sonra mağazaya giderken garaj yolunun yakınlarında boş bir arazide bazı sesler duyduklarını düşünüyorlardı. Hava karanlıktı. Çocukların onlara rehberlik edecek bir tek fenerleri vardı. Dükkana gittiler, kaseti aldılar ve sonra da geri dönüş yoluna çıktılar. Çocuklar eve doğru dönerken ses duydukları garaj yolunda kötü bir olayla karşı karşıya kaldılar. Yaklaşık saat 9 civarında yüzünde koyu renkli bir şey olan bir adam onların önlerine çıktı. Adamın bir silahı vardı. Çocuklara bisikletlerini hendeye koymalarını ve yere yatmalarını söyledi. Adam Trevor'a yaşını sordu. Ardından da yüzüne baktı. Yaşını öğrendikten sonra Trevor'a eve doğru koşmasını, arkasına bakmamasını yoksa onu vuracağını söyledi. Trevor hızla yerden kalktı ve eve doğru koşmaya başladı. Bu adam daha sonra Aaron'a ve Jacob'a yaşlarını sordu. Her ikisinin de yüzüne baktı. Yaşını öğrendikten sonra Aaron'a tıpkı Trevor'a yaptığı gibi koşmasını söyledi.
Aaron ardına bakmadan koştu. İki çocuk da ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde eve doğru koştu. Eve vardıklarında olanlar hakkında ailelerini bilgilendirdiler. Hem Jacob'un ebeveynleri hem de 911 arandı. Ekipler hemen olay yerine gitti. Ama Jacob'dan herhangi bir iz yoktu. Bisikletler hala hendekte yatıyordu. Ekipler uzun araba yolunda bazı lastik izleri keşfetti. Bu izlerin kalıpları çıkarıldı. Kaçırılma olayının yaşandığı yerde garaj yolunun aşağısında Daniel Razier yaşıyordu. Daniel o gece öğleden sonra 911 arayarak birkaç insanın kırsaldaki mülkünde el fenerleriyle dolaştığını bildirdi. Daniel bu insanların yakacak odun aradıklarını düşünüyordu. Önce bu durumu çok önemsemedi ama sonra polisleri aradı. Ekipler Daniel'a o gece kayıp bir çocuğun arandığını, bu olayla ilgilenemeyeceklerini söylediler. Daniel daha sonra memurlarla görüşmek için evini terk etti. Bir çocuğun kaybolduğunu, evini ve yakındaki mülklerin hepsini aramaları gerektiğini bildirdi. Ekipler hemen mülkünde arama yaptılar. Daniel daha sonra gördüğü adamların nerede olduğunun polisler tarafından sorulmadığını, mülkünün gerekli bir şekilde aranmadığını söyledi. Daniel 30'lu yaşlarındaydı. Yerel bir okulda müzik öğretmeniydi. Jacob'ın kaçırıldığı gece şehir dışında olan ebeveynleriyle beraber kırsal bir çiftlik evinde yaşıyordu. Daniel sosyal açıdan biraz garipti. Yetenekli bir müzisyen ve maraton koşucusuydu. 22 Ekim 1989 gecesinde plak koleksiyonunu düzenlemek için evinde yalnızdı. Köpeğinin akşam 9:15 civarında havladığını, garaj yolunda dönen ve uzaklaşan mavi bir araba gördüğünü anlattı. Akşam saat 10 sularında köpekler tekrardan havlayınca arama ekibini bahçesinde gördüğünü anlattı. Jacob'ı aramak, Minnesota ve Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük kayıp kişi aramalarından biriydi. Erken dönemde kara ve hava aramalarından yararlanıldı. Binlerce ipucu takip edildi. Yakınlardaki kasabada yaşayan bazı gençler, evinin yakınlarında meydana gelen bir yabancı tarafından üstlenilen bir dizi taciz olayı konusunda ekipleri uyardı. Ek olarak Jacob'ın bir komşusu, Jacob'ın kaçırılmasından kısa bir zaman önce çocuğu evine kadar takip eden mavi bir araba ve de şüpheli bir adam gördüğünü polislere bildirdi. Ekiplerin bu ipuçlarıyla neler yaptığı net değildi. Jacob'ın kaybolmasından sadece 9 ay önce başka bir kaçırılma vakası daha olmuştu. Bu davadaki mağdur, kendisini silah zoruyla kaçırdığını söyleyen saldırganın eşkalini verebildi. Adam onu bir yere götürmüş, istismar etmiş, sonra kaçmasını ve de arkasına bakmamasını söylemişti. Eğer arkana bakarsan seni vururum demişti. Bu da Trevor ve Aaron'ın kaçırılma vakasıyla benzerlikler içeriyordu. O günlerde DNA yaygın olarak kullanılmasa da bu davada DNA kanıtı elde edildi. Ekiplere adamın arabasında bir polis telsizi olduğunu, adamın kamuflaj giydiğini anlattı. Bu da Painesville'de yaşayan Danny Heinrich adlı bir adama çok benziyordu. Danny yakın bir zaman önce polisler tarafından sorgulanmıştı. Arabasında bir polis telsizi vardı. Zaten yakın civarda meydana gelen bazı olaylarda şüpheliydi.
Jacob'dan 9 ay önce kaçırılan kurban, onu kaçıran kişi olarak iki tane şüpheli tespit etti. Biri Danny Heinrich'ti. Ancak kurban Danny'yi münhasıran saldırgan olarak tanımlayamadı. Sonra da dava kapandı. Günler haftalara, ardından aylara dönerken Patty ve Jerry umutlarını bir kenara itmeyi reddettiler. Oğullarını aramaya devam ettiler. Bu kayboluş topluluğu temelden sarstı. Yakınlarda yaşayan aileler endişe içerisindeydi. Çocuklara güvenliklerine dikkat etmeleri gerektiğini, tek başına dışarıya çıkmamalarını tavsiye ettiler. Jacob'ın kaybolmasından 4 ay sonra ebeveynleri Jerry ve Patty kendilerini çocuk güvenliği eğitimine adamış, kar amacı gütmeyen bir vakıf kurmuşlardı. Ekipler şöyle diyorlardı: Jacob'ı bulmak için tacizci eski mahkumlara odaklanıyoruz. Onların nerede yaşadıklarına dair kayıtlarımız olması durumunda Jacob'ı çok daha kolay bulacağız. Bu öneri şiddet suçluları kayıt yasasını ve de bazı dilekçe teşviklerine öncülük etti. Tasarı 1994'te Bill Clinton tarafından yasalaştı. Siyasi eylemlerdeki başarıya karşın Jacob'ın ailesi onu bulmaya yaklaşamadı. Ekipler hep elleri boş döndüler. Jacob sanki kaybolmamış gibiydi. 2004'te yeni bir şerif davayı devraldığında dava yeniden ilgi gördü. Eski ipuçlarını inceledikten sonra bir adamın kaçırılmanın olduğu gece saat 9.30 civarında arabasını olay yerinin yakınlarına sürdüğünü fark etti. Jacob'ın kaybolduğu gün ekipler bu adamı çevirmişlerdi. Adam o tarihte polislere arabasının lastiklerinin yeni olduğunu, olay yerinde bulunan lastik izleriyle uyumlu olabileceğini söyledi. Şerif polislerin bu adamın neden suçla alakası olmadığı sonucuna vardıklarını, onu neden daha fazla araştırmadıklarını anlayamamıştı. Onun olası bir şüpheli olduğu gayet açıktı. Garaj yolunun sonunda yaşıyordu. Ekipler Jacob'ın kaçırılmasından 15 yıl sonra Danny'yi tekrardan sorguya çekti. Danny hala annesiyle beraber yaşıyordu. Çocuklara müzik öğretmeye devam etti. Çok az sosyal hayatı vardı. Hiç romantik bir ilişkisi olmamıştı. Ekipler 2010'da evini aramak için arama emri aldılar. Yargıç ilk günlerde nedenini sorguladı. Danny'i işaret eden bazı kanıtlar vardı. Suçun yaşandığı yer, o yıl yalnızca bir Noel kartı almış olması ve de bazı diğer önemsiz kanıtlar. 2010'da Danny resmen ilgili kişi olarak adlandırıldı. Ekipler çiftliği yerle bir ederek mülk üzerinde arama yaptılar. Ama Jacob'ın kaybolmasıyla alakalı hiçbir şey bulamadılar. Sonunda dava yeniden rafa kaldırıldı. Ancak Danny ilgili kişi olarak etiketlendiğinden dolayı hayatı adeta mahvolmuştu. Evinden çıkamadı. İnsanlar artık onun çocuklarına müzik dersi vermesini istemiyorlardı. Jacob'ı kaçıran Danny miydi? Takip eden yıllarda Vernon Seitz ismindeki bir adam evinde ölü bulundu. Ölümünün ardından psikoloğu karakola gitti ve Vernon'ın iki çocuğu öldürdüğünü itiraf ettiğini iddia etti. Vernon psikoloğuna 1958'de iki erkek çocuğunu öldürdüğünü söylemişti. Vernon hakkında bazı rahatsız edici detaylar da vardı. Bu adam Jacob'ın kaybolduğu sırada Bir medyum olduğunu iddia ederek tam iki kez Jacob'ın ailesini görmeye gitmişti. Ailesi Vernon'ı gördüklerini doğruladı. Olası bir şüpheli gibi görünüyordu. Ama yine de onu bu suçla ilişkilendiren herhangi bir kesin kanıt yoktu. Jacob'ın ailesi herhangi bir yanıt alamadan 27 yıl boyunca kabus dolu günler geçirdiler. Jacob'a adalet sunulmamıştı. Sonra bir başka kurban ortaya çıktı ve de yetkililerden davasına bir kez daha bakmasını talep etti. Bu anlarda yetkililer davayı Jacob'ın davasına bağladılar. Görünüşe göre bütün kanıtlar eski bir şüpheli işaret ediyordu. Danny Heinrich'i. Çok daha sonra Danny'nin evinde yapılan arama sonucunda evinde rahatsız edici birkaç kanıt bulundu. Henry'nin evinde çok sayıda çocuk cinsel istismarı görüntüsü vardı. Danny Heinrich federal çocuk pornografisi suçlamasıyla tutuklandı. Tutuklanmasının ardından DNA'sı alındı ve de diğer davalarla kıyaslandı. Danny Heinrich çocukları kaçıran bir isimdi. Danny mahkemeye çıkarmak için yeterli kanıtlar yoktu. Polisler Jerry ve Pat'in onayıyla Danny ile şeytani bir anlaşma yaptı. Danny'e eğer bize Jacob'u öldürdüğünü itiraf edersen, bizi onun kalıntılarına götürürsen seni cinayetten suçlamayacağız denildi. Danny Heinrich anlaşmayı kabul etti. 2016'da 53 yaşındaki Danny, Jacob'u kaçırdığını, onu istismar ettiğini ve öldürdüğünü itiraf etti. Aaron'a koşmasını söyledikten sonra Jacob'u arabasına bindirmişti. Onu uzak bir yere götürdü ve istismar etti. Sonra polis arabalarını gördüğünü, paniğe kapıldığını ve de Jacob'ı kafasından iki kez vurduğunu itiraf etti. Onu sığ bir mezara gömmüştü. Yetkilileri Jacob'ın kalıntılarına götürdü. Jerry ve Patty kaybolmasından 27 yıl sonra oğullarını nihayet gömmeyi başardılar. Başsavcı Andy şöyle diyordu. Hiçbir şeyden paçayı sıyıramadı. Sonunda gerçeği bulduk. Ailesi Jacob'ı evine geri getirecek. Jacob'ın annesi Patty ise şöyle diyordu. Oğlumun son günlerini, son saatlerini, son dakikalarını bilmek inanılmaz derecede acı verici. Bizim için Jacob hayattaydı. Şu anda onun öldüğünü öğrenmek epey bir acı verici. 2017'de Danny bu olaydan suçlu bulundu. 27 yıl ceza aldı. Danny Heinrich şöyle diyordu. O zamanlar bir canavardım ama daha sonra kendimi dizginledim. Danny o günden sonra başka hiçbir suça karışmadığını iddia etti. Şu anda serbest kaldıktan sonra Minnesota dışında yaşamasına izin verilmesini istiyor. 2030'larda, yani serbest kaldığında 70 yaşında olacak. 13 Mart 1993 sabahında bir avcı Illinois, Carlisle dışındaki kırsal bir alanda yürüyordu. Ancak avcı beklediği avı bulmak yerine tüyler ürpertici bir sahneyle karşı karşıya kaldı. Karşısında bir sıra ağaca giden kan izleri vardı. Az ileride kışlık bir ceket ve de bir eldiven duruyordu. Avcı ağacın hemen yanında bir kadın cesedi keşfetti.
911 aradı ve olanları aktardı. Bu kadının saat 11:25'te öldüğü açıklandı. Kısa bir zaman sonra onun Michelle Laux olduğu anlaşıldı. Michelle Laux, 1962'de Cincinnati, Ohio'da dünyaya gelmişti. 11 yıl sonra çok sevdiği Ken Laux ile evlendi. Çift Carlisle kırsalına yerleşti. Ken, eşi Michelle'i şöyle anlatıyordu. Tanıdığım en ilginç insandı. Güçlü, zeki, hiçbir engeli aşmaktan korkmayan birisiydi. Michelle hayvanları ve bahçıvanlığı severdi. Ken'le 1984'te evlendi. Bir çiftlik satın aldılar ve toprakla geçinmeye başladılar. Evlendikten bir yıl sonra oğulları dünyaya geldi. Ken 1994'te mahkemede şunları söyleyecekti. Michelle'in benim hayatım üzerinde güçlü bir etkisi vardı. Beni ben yapan her şey Michelle'di. Hayatı benim için eğlenceli ve heyecanlı hale getirdi. Hem zorlayıcı hem de ikna edici birisiydi. Ne yazık ki Michelle 1991'de ciddi bir araba kazası geçirdi. Bu kaza sonrasında travmatik kafa yaralanmalarının yanı sıra bacağından da yaralandı. Kaza sonucunda Ken onun özgürlüğünü ve duygusal dengesini kaybettiğini söyleyecekti. Ken Laux. Michelle bu kazanın yaralarını hiçbir zaman saramadı. Ailemiz bu kaza sonrası adeta nefessiz kaldı. Ne uykumuz, ne gülüşümüz, ne de hayat enerjimiz kaldı. Michelle sürekli şiddetli ağrılar çekiyordu. Kafasına aldığı darbeler sebebiyle nöbetler geçiriyordu. Kronik ağrı dayanılmazdı. Bu da bir depresyona sebep oldu. Yine de Ken onun asla pes etmediğini söylüyordu. Ken Laux o kadar güçlüydü ki yok edilemez gibi görünüyordu. Dünya onu yere düşürmek için elinden geleni yapıyordu. Ama Michelle de en iyisini yapmaya gayretliydi. 12 Mart 1993 gecesinde Michelle, Carlisle yakınlarındaki bir barda görüldü. Bir sonraki sabah ekipler onun kalıntılarını bardan yaklaşık 3 kilometre uzakta keşfedeceklerdi. Aracı hala barın otoparkındaydı. Tanıklar ekiplere Michelle'in 13 Mart sabahın erken saatlerinde iki genç adamla bardan ayrıldığını gördüklerini aktardılar. K-Sport'tan yerel bir isim olan Robert Nail ve de kuzeni Billy Marsh'tı. Michelle'in öldüğü gece Güney Illinois'da hava epey bir soğuktu. 13 Mart'ta Michelle'e bir otopsi yapıldı. Ekipler soğuk sebebiyle onun ölüm nedenini üstlenme konusunda isteksiz davrandılar. Michelle ciddi bir kafa travması geçirdi. Patolog Dan Dury kafaya alınan çok sayıda darbeden kaynaklanan 14 yara buldu. Sonunda ağır yaralarına yenik düşene kadar Michelle'in o soğukta ne kadar hayatta kaldığı belli değildi. Ama patolog onun ölümcül dayaktan en az 20 dakika sonra bile hayatta olduğuna inanıyordu. Michelle'in bedeni bulunduğunda şüpheli isim Robert Nail evindeydi. Billy o hafta sonunda kuzenini ziyarete gittiğinden dolayı hem Robert'ı hem de Billy'yi orada buldular. Billy Marsh 20 yaşındaydı. Kuzeni Robert Nail 19 yaşındaydı.
Olay yeri inceleme ekipleri bir arama emri çıkardılar. Robert Nail'in kamyonunu aramaya başladılar. Bu anlarda gençler sorgudaydı. Billy Marsh'a göre Billy avukat istemiş ancak talebi kendisini sorgulayan kolluk kuvvetleri tarafından yanıtsız bırakılmıştı. Ekipler bu iddiaları reddettiler. Billy önce her şeyi inkar etmiş, başka birisiyle konuşmak istemiş, cinayetten yargılanacağını öğrendiğinde onlarla konuşmayı kabul etmişti. Billy ise kuzeninin çoktan her şeyi itiraf ettiğinin söylendiğini, bunun üzerine itiraf vermeye zorlandığını söylüyordu. Yine de Billy Marsh ekiplere o sabah erken saatlerde Michelle'e olanları anlattı. O gece kuzeni Robert'la beraber o bardaydı. 31 yaşındaki Michelle Lux'la sohbet etmeye başladılar. Daha sonra bardan ayrılmaya karar verdiler. Robert'ın kamyonetiyle beraber Robert'ın evine doğru yola koyuldular. Ancak Robert'ın kamyonu kırsal bir yolda durdu. Bu iki genç adam Michelle'e saldırdı. Billy Marsh şöyle diyordu. Robert onu tuttu, ben de ona saldırdım. Sonra da ben onu tuttum. Bu kez Robert ona saldırdı. İşimiz bittikten sonra ben kamyona geri döndüm. Geriye doğru baktığımda Michael'ın Michelle'in kafasına birkaç kez tekme attığını gördüm. O anlarda Michelle yattığı yerden kalkmaya çalışıyormuş gibi görünüyordu. Robert'ın her iki botunda da kanlar vardı. Robert'ın Michelle'in burnunu kırdığını düşündüm. Robert ve Billy, Michelle'i orada öylece bırakıp arabalarına bindi. Onu orada acı soğukta yalnız bıraktı. Yerdeki kan izleri Michelle'in sığınmak için ağaçların arasına doğru sürünmeyi denediğini gösteriyordu. Ama yaraları çok ağırdı. Saldırıya uğradıktan kısa bir zaman sonra öldü. Robert Neal ve Billy Marsh tutuklandı. Clinton ilçe cezaevine gönderildiler. Kefaletleri her biri için 1 milyon dolardı. Her ikisine de bir avukat atandı. Robert Neal yalnızca 19 yaşındaydı ama yasal sorunlara yabancı değildi. Michelle'in öldüğü gün zaten Robert başka bir adamı öldürmekle suçlanıyordu. 92'de bisiklete binen 21 yaşındaki bir adamı vurmakla suçlanıyordu. Robert olay mahallini terk etti. Günler sonra polisler ön camının kırık, lastiklerinin patlak, çamurluğunun da hasarlı olduğundan dolayı onu kenara çektiler. Kanında yüksek miktarda alkol vardı. Tutuklandı ve sorguya çekildi. 93'ün Haziran ayında Billy Marsh ve avukatları onun itirafının ve ilk sorgusu sırasında verdiği ifadelerin gizlenmesi için mahkemeye dilekçe verdi. Bill'e göre avukat tutma talebi reddedilmişti. İfade vermeye zorlanmıştı. Billy şöyle diyordu. Sorgum esnasında onlarla konuşmak istemediğimi söyledim. Avukat tutacağımı anlattım. Ama onlar bana Robert'ın zaten ifade verdiğini, benim de ifade vermemin daha iyi olacağını söylediler. Yani beni açıkça kandırdılar. Ama Billy'nin avukatlık hakkından feragat ettiğine dair kanıtlar sunuldu. Sonunda itirafı bastırma talebi reddedildi. 94'ün ilk günlerinde her iki adam da jüri duruşması hakkından feragat etti. Michelle Lux'ı öldürmekten suçlu bulundu. Billy Marsh'ın müzakere edilmiş bir savunması vardı. Illinois Islah Departmanı'nda 30 yıl ceza aldı. Ama Robert'a böyle bir müsamaha sözü verilmedi. Ona savunması karşılığında teklif edilen tek anlaşma idam cezasının masadan kaldırılmasıydı. 94'ün Mayıs ayında Robert ceza için yargıçla karşı karşıyaydı. O günlerde Michelle'in ölümünden beri ilk kez vicdan azabı çekiyor gibiydi.
Ancak Michelle'in eşi Ken onun samimi olmadığını düşünüyordu. Ken Lux. Robert kendi hayatı söz konusu olana kadar gerçekten herhangi bir pişmanlık göstermedi. Ben ve Michelle birbirine karşı büyük bir saygı ve hayranlık besleyen mükemmel eşlerdik. Mahkemede Robert'ın cinayet esnasında karşı karşıya kaldığı taksirle adam öldürme suçlaması ve diğer hukuki sorunlar hakkında deliller sunuldu. Görünüşe göre Robert ilçe cezaevinde olduğundan beri cezaevine yasaklı madde getirmekle suçlanmıştı. Ayrıca yasa dışı alkol tüketimi, yasa dışı silah taşıma, çok sayıda trafik ihlali geçmişi vardı. Yargıç Huber, Robert Neal'ı 94'te Illinois Islah Merkezi'nde 80 yıl cezaya çarptırdı. Robert'a suçun ahlaksız bir zulmün göstergesi olmadığını, kuzeni Billy'nin daha az ceza almasının adil olmadığını belirterek temyize gitti. Mahkeme Robert'ın itirazlarını reddetti. Savcı şöyle diyordu. İlk duruşmada sanığın acımasız, duygusuz ve umursamaz olduğu biliniyor. Herhangi bir merhamet göstermemiş olması aldığı cezada en büyük kriter. Billy Marsh şu anda cezaevinde değil. Robert Neal ise Graham'de kalmaya devam ediyor. Robert 2030'da şartlı tahliye için uygun olacak. Bu tarihte 57 yaşında olacak. Robert ve Billy o soğuk gecede Michelle'in kocasının ve çocuğunun onunla bir ömür boyu sürecek anılarını çaldılar. Bir aileyi yok ettiler.